Son derece başarılı bir organizasyon. Gerçekten Türkiye'den çok kalabalık bir heyet olarak geldik. 3 uçak dolusu, İstanbul'dan 2 uçak, Ankara'dan bir uçak dolusu geldik. Umduğumuzun çok üstünde fevkalade bir ilgiyle karşılaştık. Aynı şekilde burada gördüğünüz gibi iş adamlarıyla B2B görüşmeler yapıyoruz. Çok notlar aldık. İnşallah bu almış olduğumuz notları biz Türkiye'ye döndüğümüzde değerlendireceğiz ve kurmuş olduğumuz ilişkileri de bir ticari faaliyete döndüreceğiz inşallah. Valla ben şunu söylüyorum, hani İslam ümmetinin İslamiyet'i anlatmasına tebliğ deniyor. Hani Hristiyanların Hristiyanlığı anlatmasına misyonerlik deniyor. Ben kendi ekibime de hep söylediğim şey aynı. Biz işimizin tebliğcisiyiz. Dolayısıyla eğer birilerini kendi işinizle görüştürmek, buluşturmak istiyorsanız mutlaka ayağa gitmek gerekiyor. Ürününüzü tebliğini yapmanız lazım. Gelmeyenler çok şey kaçırdı diye söyleyebilirim. İnşallah bir dahaki sefer herkes daha donanımlı bir şekilde gelecektir diye düşünüyorum.